Türkiye'de hukuk fakültesini bitirdiniz, diplomanız cebinizde ama gözünüz yurt dışında, uluslararası bir kariyerde mi? Peki hangi ülkede avukatlık yapmak daha kolay? Yani denklik süreci daha akıcı. Hangi sınavlar var, hangi sistem size daha uygun? İşte bugün bu sorulara yanıt arayacağız. Popüler 5 ülkeyi İngiltere, Amerika, Kanada, Almanya ve Avustralya'yı bize gelen kaynaklar ışığında detaylıca inceliyoruz.
Evet, bu konu gerçekten de pek çok genç hukukçunun, hatta deneyimli avukatların bile aklında. Her ülkenin sistemi farklı, beklentileri farklı. Biz de bugün elimizdeki akademik yazılar, danışmanlık sitelerinden notlar, forumlardaki deneyim paylaşımları, hatta bazı resmi belgelerden kesitler gibi çeşitli kaynakları harmanlayarak size net bir resim sunmaya çalışacağız.
Harika. Kaynak çeşitliliği de önemli, farklı bakış açılarını görmek açısından. O zaman hemen başlayalım diyorum. Kaynaklardan biri diyor ki İngiltere, Kanada ve Amerika denklik için diğerlerine göre daha kolay. Bu doğru mu sizce? Nereden başlayalım? İngiltere belki. Özellikle o yeni SQE sistemi çok konuşuluyor.
Olur, İngiltere ile başlayalım. Şöyle söyleyeyim, İngiltere ve Galler, özellikle Türkiye'de stajını yapıp ruhsatını almış, yani baroya kayıtlı avukatlar için eskiden QLTS diye bir sistemle nispeten daha direkt bir yol sunuyordu, kaynaklarda da sıkça geçiyor bu QLTS. Fakat artık sistem değişti. Güncel sistem SQE, yani Solicitors Qualifying Examination. Mantık aslında benzer, yine sınav odaklı ama yapısı biraz daha farklılaştı.
SQE dediniz, peki tam olarak ne bu? QLTS'ten farkı ne? Deneyimli avukatlar için süreç nasıl işliyor bu yeni sistemde?
Şöyle, SQE'de iki aşamalı. SQE 1 dediğimiz kısım daha çok hukuk bilgisini ölçüyor, çoktan seçmeli sorulardan oluşuyor. İki ayrı sınav halinde yapılıyor, bayağı geniş bir alanı tarıyor. Eski MCT'ye benziyor ama daha kapsamlı diyebiliriz. SQE 2 ise pratik becerilere odaklanıyor. İşte avukatlık mülakatı, hukuki araştırma, yazışma, dava analizi gibi becerileri ölçüyor. Hem yazılı hem sözlü değerlendirmeler var. Bu da eski OSCE'nin yerine geçti gibi düşünebiliriz.
Anladım. Bir de önemli bir fark var sanırım, değil mi? Dil şartı gibi.
Evet. Çok önemli bir fark o. SQE'ye girmek için artık başta İngilizce yeterliliğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Genellikle IELTS akademikten yüksek bir skor istiyorlar. QLTS'te böyle bir ön şart yoktu. Sınavları geçince de SRA'ya, yani Solicitors Regulation Authority'ye başvurup solicitor olarak kaydoluyorsunuz. Tabii bir de karakter uygunluk değerlendirmesi var.
Yani İngilizce meselesi artık en başta halledilmesi gereken bir konu olmuş. Peki ya Türkiye'den yeni mezun olmuş ama hani henüz ruhsatını almamış, staj yapmamış biri için durum ne? GDL, LPC gibi şeyler vardı sanki kaynaklarda.
Onlar için yol biraz daha Dolambaçlı ve uzun. Eğer Türkiye'deki diplomanız doğrudan denk sayılmazsa, ki genelde kıta Avrupası sistemi olduğu için, ek eğitim istenir önce. GDL yani Graduate Diploma in Law veya benzeri bir conversion course yani dönüşüm kursu almanız gerekebiliyor. Bu yaklaşık bir yıl sürüyor ve temel İngiliz hukukunu öğretiyor. Sonrasında SQE sınavlarına hazırlanıp geçmeniz lazım. Ve en az 2 yıl süren Qualifying Work Experience QWE yani nitelikli iş deneyimi edinmeniz gerekiyor. Bu eski Training Contract dediğimiz stajın yerine geçti ama biraz daha esnek. Yani bir hukuk bürosu olabilir, şirket içi olabilir, bir klinikte olabilir. Eskiden LPC ve Training Contract vardı, şimdi SQE ve QWE var ama toplam süre yine 3-4 yılı bulabilir yani.
Anlıyorum. Deneyimli avukat için sınav var ama dil şartı ve zorluk var. Yeni mezun içinse ek eğitim, sınavlar ve bir de iş deneyimi bulma süreci var. Peki bu yolun artıları eksileri neler? O maaş bilgileri falan ne kadar gerçekçi sizce?
İngiltere'nin artısı özellikle deneyimli avukatlar için SQE ile doğrudan sınava girip mesleğe adım atma imkanı sunması. Belki PISA Test Prep gibi kaynaklar bu yüzden daha kolay diyor. Londra'nın global bir merkez olması, uluslararası fırsatlar, kariyer potansiyeli bunlar hep artı. Maaş konusuna gelince evet, kaynaklarda 5000 dolar gibi rakamlar geçiyor ama bunlara çok temkinli yaklaşmak lazım. Yani bu ortalama bir rakamdır muhtemelen. Başlangıç seviyesi, alanınız, firmanın büyüklüğü gibi çok faktör var. Ama potansiyel yüksek, o kesin.
Zorlukları peki?
Zorlukları ise SQE sınavlarının hem pahalı olması hem de gerçekten zor olması. Sadece bilgi değil, İngiliz hukuk mantığını da ölçüyor. Hazırlık süreci ciddi bir yatırım. Yeni mezunlar için o ek eğitimlerin maliyeti, süresi ve bir de QWE bulmak, yani o iş deneyimini sağlayacak yeri bulmak da rekabetçi olabilir. Kolay değil.
Tamamdır. İngiltere resmi aşağı yukarı netleşti. O zaman şimdi okyanusu geçelim, Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Orada işler daha mı karışık? Eyalet farkları, LLM zorunluluğu falan deniyor.
Amerika'da durum evet biraz daha karmaşık. Çünkü federal bir yapı var, her eyaletin kendi barosu, kendi kuralları var. Yani bir kaynakta dendiği gibi 51 farklı hukuk sistemi demek bu, abartı değil. Ama yabancı hukukçular için en bilinen, en yaygın yol genellikle bir yıllık LLM yani Master of Laws programını tamamlamak. Bu bir nevi köprü görevi görüyor.
LLM şart mı yani? Her eyalet LLM istiyor mu ya da LLM yapınca her eyalette sınava girilebiliyor mu?
Şöyle, çoğu eyalet yabancı diplomayla doğrudan baro sınavına girmenize izin vermiyor.
LLM bu boşluğu dolduruyor aslında. Ama LLM yaptıktan sonra da sadece belirli eyaletlerde sınava girebiliyorsunuz. En popülerleri, yabancılara bu imkanı en çok sunanlar New York ve Kaliforniya. İşte Georgia, Washington gibi başka eyaletler de var ama şartları daha farklı, daha sıkı olabiliyor. Önemli olan şu, hangi eyaleti hedefliyorsanız o eyaletin barosunun LLM programından ne beklediğini, kaç kredi istiyor, hangi dersleri zorunlu tutuyor, bunları önceden araştırıp LLM programınızı ona göre seçmeniz lazım. Mesela New York, LLM'de belirli Amerikan hukuku derslerini almanızı ve toplam 24 krediyi tamamlamanızı istiyor.
Peki, diyelim ki uygun bir LLM programını bulduk, bitirdik. Sonrası sadece baro sınavı mı kalıyor?
Ah keşke. LLM sonrası da meşakkatli bir süreç var. Önce Türkiye'deki diplomanızın, transkriptinizin eyalet barosu tarafından incelenip onaylanması lazım ki bu aylar sürebiliyor. Sonra o meşhur Bar Exam var. Genellikle 2 gün süren hem çoktan seçmeli MBE kısmı hem eyalete özgü yazılı essay hem de pratik beceri MPT kısmı içeren çok kapsamlı bir sınav. Gerçekten çok yoğun bir hazırlık gerektiriyor. Hani neredeyse üniversite sınavı gibi 2-2,5 ay kapanmanız lazım diyorlar kaynaklarda. Zor ama imkansız değil tabii.
Sadece Bar Exam mi, başka sınavlar da var mıydı?
Var var. Bir de MPRE var. Yani mesleki sorumluluk sınavı. Bu ayrı bir etik sınavı. Onu da geçmeniz şart. Üstüne New York gibi bazı eyaletler kendi hukuk kurallarına özel ek bir online kurs veya sınav, New York Law Course Exam gibi isteyebiliyor. Ve bitmedi, bir de kapsamlı bir Character and Fitness yani karakter ve uygunluk soruşturmasından geçiyorsunuz. Hatta New York gibi eyaletlerde belli bir saat pro bono yani ücretsiz hukuki yardım hizmeti vermiş olmanız bile beklenebiliyor. Bayağı bir adımlar silsilesi yani.
Vay canına, Amerika gerçekten katman katman ilerleyen bir süreçmiş. LLM sadece kapıyı aralıyor anlaşılan. Peki bu kadar zahmetin sonunda ne var? Avantajları, dezavantajları ne? O 15 bin dolar maaş ne kadar gerçekçi mesela?
Avantajı şu, LLM ile özellikle New York, Kaliforniya gibi büyük eyaletlerde Amerikan barosuna kabul edilme şansınız doğuyor. Eğer başarılı olursanız, uluslararası alanda gerçekten büyük bir prestij ve evet potansiyel olarak çok yüksek kazançlar mümkün. Ama o 15 bin dolar gibi rakamlar muhtemelen büyük firmalarda yıllarca çalışmış çok deneyimli avukatlar içindir. Yeni başlayan yabancı bir avukat için daha mütevazi ama yine de iyi bir başlangıç olabilir. PISA Test Prep'in daha kolay demesi de muhtemelen LLM gibi tanımlı bir yol olduğu için. Dezavantajları ise çok net.
LLM eğitimi ve baro hazırlığı acayip pahalı. Yani okul harcı, yaşam gideri, kurslar derken ciddi bir bütçe lazım. Eyaletler arası kurallar kafa karıştırıcı, iyi araştırma yapmak lazım. Baro sınavı gerçekten çok zorlu ve aldığınız lisans sadece o eyalette geçerli. Başka eyalete geçmek isterseniz yeni maceralar sizi bekliyor olabilir.
Anlaşıldı. Amerika'yı da geçelim, kuzeye, Kanada'ya bakalım. Orada da eyalet sistemi var ama denklik nasıl oluyor? NCA diye bir şeyden bahsedilmişti.
Evet, Kanada'da da Amerika gibi eyalet bazlı barolar var. Ama yabancı diplomaların denkliği için önce ulusal bir merciye başvuruyorsunuz. NCA, yani Federation of Law Societies of Canada's National Committee on Accreditation. İlk durak orası.
NCA süreci nasıl işliyor peki? Ne yapıyorlar?
Siz diplomanızı, transkriptinizi falan NCA'ya yolluyorsunuz. Onlar sizin Türkiye'deki eğitiminizi Kanada standartlarıyla kıyaslıyorlar. Sonra size bir rapor veriyorlar ve diyorlar ki Kanada hukukuyla ilgili şu şu konularda eksiğiniz var. Bunları kapatmak için ya şu sınavlara gireceksiniz ya da Kanada'daki bir hukuk fakültesinden şu dersleri alacaksınız.
Yani doğrudan tamam, denksiniz demiyorlar genelde.
Genellikle demiyorlar, evet. Kaç sınav veya ders isteneceği sizin aldığınız eğitime göre değişiyor. Yani baştan tam olarak ne kadar süreceği veya ne kadar ek yük getireceği biraz belirsiz olabiliyor bu NCA süreci.
Peki diyelim NCA'nin istediği sınavları, dersleri hallettik. Sonra avukat olabiliyor muyuz?
Hayır, o sadece akademik denkliği sağlıyor. Sonraki adım mesleğe kabul için ilgili eyalet barosunun şartlarını yerine getirmek. Bu da genellikle articling denilen bir avukatın yanında yaklaşık bir yıl süren zorunlu bir stajı içeriyor. İşte bu articling pozisyonunu bulmak özellikle yabancılar için kaynaklara göre, Reddit'teki yorumlar mesela, bayağı rekabetçi ve zorluymuş. Bu stajı da bitirdikten sonra eyaletin baro sınavlarını, Barrister and Solicitor sınavlarını geçmeniz gerekiyor. Bir kaynak vize sürecinin diğerlerine göre daha kolay olabileceğini söylemiş ama bu genel bir yorum olabilir. Vize her zaman kendi içinde ayrı bir süreç tabii.
Anladım. Kanada'da da NCA'nin ne diyeceği ve o articling stajı kritik noktalar gibi. Artıları, eksileri neler bu yolun?
Artıları PISA Test Prep'in Kanada'yı daha kolaylar arasında sayması, Kanada'nın yaşam standartları, hukukçular için iyi kazanç potansiyeli, global vizyonda ABD ve İngiltere ile birlikte sayıyor, bunlar çekici yanları. Eksileri ise NCA sürecinin baştaki belirsizliği, yani ne kadar ek ders, ne kadar ek sınav çıkacak, bu hem zaman hem maliyet demek ve en büyük engel belki de o articling pozisyonunu bulma zorluğu. Rekabet çok yüksek deniyor. Kaynaklarda da Kanada süreci diğerlerine göre biraz daha az detaylandırılmıştı sanki.
Pekala, şimdi tekrar Avrupa'ya, Almanya'ya dönelim. Kaynaklar burası için zoru diyordu. Dil şartı, sistem farkları, uzun staj, neler bekliyor Almanya'yı düşünenleri?
Evet, Almanya kıta Avrupası sisteminde, yani temel hukuk mantığı bize daha yakın gibi görünse de avukat olma süreci bizden çok farklı, çok yapılandırılmış ve gerçekten uzun. Dil ise hani tartışmasız en büyük engel.
Nasıl işliyor Almanya'da sistem? İki devlet sınavı falan denmişti.
Aynen öyle. Almanya'da hukuk eğitimini bitirince, ki o da 4-5 yıl sürer, birinci devlet sınavına giriyorsunuz. Bunu geçenler referendar oluyor ve 2 yıl süren zorunlu bir staja başlıyorlar. Referendariyat. Bu staj sadece avukat yanında değil, mahkemede, savcılıkta, idari kurumlarda falan geçiyor. Devlet size maaş da ödüyor bu süreçte. Bu 2 yıllık staj bitince de ikinci devlet sınavı var. Bu daha çok pratiğe yönelik. İşte bu ikinci sınavı da başarıyla geçenler Volljurist, yani tam yetkili hukukçu oluyor ve avukatlık, hakimlik, savcılık gibi mesleklere yönelebiliyorlar.
Peki bizden giden biri, yani Türk hukuk diplomasıyla giden biri bu sisteme nasıl entegre oluyor? Diplomasını tanıtıp ikinci sınava mı giriyor yoksa baştan mı okuyor?
İşte bu nokta kaynaklarda Adalet Bakanlığı belgesi, forumlar vesaire çok net değil maalesef ama sistemin genel yapısına bakınca görünen şu. Muhtemelen diplomanızın denkliği için önce bazı fark dersleri almanız, sonra en azından o ikinci devlet sınavını geçmeniz ve büyük ihtimalle o 2 yıllık referendaryat stajının tamamını ya da önemli bir kısmını yapmanız gerekecek. Ve tüm bunlar için, yani dersler, sınavlar, staj için çok çok iyi derecede C1 hatta C2 seviyesinde Almanca bilmeniz şart. Her şey Almanca çünkü. Forumdaki bir yorumcu da özellikle bu dil ve sistem farklarının zorluğuna dikkat çekmişti.
Gerçekten disiplinli ama bayağı uzun ve zorlu bir yol. Peki Almanya'yı seçmenin artıları ne olabilir? Ya da bu kadar zorluğa değer mi?
Avantaj olarak Almanya'nın çok güçlü, köklü, saygın bir hukuk sistemi var. Eğer başarırsanız sağlam bir kariyer ve iyi bir yaşam standardı sunabilir. O 8500 dolar gibi rakamlar yine dediğim gibi dikkatli okunmalı ama potansiyeli gösteriyor. AB içinde çalışma imkanı da bir artı olabilir. Ama dezavantajlar çok bariz. Sürecin inanılmaz uzun ve zorlu olması. İki tane çok ağır devlet sınavı, 2 yıl staj. Dil engeli gerçekten çok büyük. Sistemin farklılığına adaptasyonda cabası, PISA test prep'inde daha zor demesi boşuna değil yani. Bu yol gerçekten büyük bir kararlılık istiyor.
Ve son durağımız Avustralya. Burada kaynaklar biraz daha azdı galiba. Oradaki durum ne?
Evet, Avustralya hakkında elimizdeki bilgiler biraz daha kısıtlı ama bazı ipuçları var. Özellikle Reddit'teki bir tartışma yol gösteriyor.
Avustralya'da İngiltere gibi Common Law sisteminde ve eyalet bazlı bir yapısı var.
Denklik nasıl oluyor peki? Sınava girip avukat olunabiliyor mu?
Reddit'teki yorumlara bakılırsa Türkiye'den alınan diplomayla doğrudan avukatlık yapmak pek mümkün görünmüyor. Genellikle önce Avustralya'da ek bir akademik derece almanız bekleniyor. Bu ya belirli dersleri içeren bir master programı ya da Avustralya'nın JD, Juris Doctor denilen lisans sonrası hukuk programı olabilir.
Yani önce tekrar üniversite okumak gibi bir durum var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Bu ek derece şartı tabii süreci hem birkaç yıl uzatıyor hem de maliyeti ciddi anlamda artırıyor. Eğitim ücretleri, yaşam masrafları vesaire.
Peki bu ek dereceyi aldık diyelim, sonra ne oluyor?
Ek dereceyi tamamladıktan sonra gitmek istediğiniz eyaletin veya bölgenin kabul kuruluna, mesela Yeni Güney Galler'de LPAB başvuruyorsunuz. Sonrasında genellikle PLT, Practical Legal Training denilen pratik bir eğitimi tamamlamanız veya yerel baro sınavlarını geçmeniz gerekiyor. Kullanıcı notlarında vize kolaylığından bahsedilmişti ama elimizdeki kaynaklarda buna dair özel bir bilgi yoktu. Vize konusu muhtemelen Avustralya'nın genel göçmenlik politikalarına ve sizin kişisel durumunuza bağlı olacaktır.
Avustralya yolu özellikle o ek diploma şartı yüzünden diğerlerine göre daha uzun ve pahalı gibi duruyor sanki. Peki neden tercih edilebilir ya da zorlukları neler tam olarak?
Cazip tarafı Avustralya'nın yüksek yaşam kalitesi, farklı bir deneyim sunması ve iyi bir kazanç potansiyeli olabilir. O 10.500 dolar rakamı yine ihtiyatla. Common Law'da çalışmak isteyen için bir alternatif. Ama en büyük zorluk dediğimiz gibi o ek üniversite diploması zorunluluğu. Bu hem ciddi zaman kaybı bir 3 yıl arası hem de büyük bir mali yük demek. Süreçle ilgili bilgilerin diğer ülkelere göre daha az olması da planlamayı zorlaştırıyor. Yani daha çok kişisel araştırma gerektiriyor gibi.
Pekala, 5 ülkeyi de masaya yatırdık. Bütün bu bilgileri şöyle bir tarttığımızda Türkiye'den giden bir hukukçu için denklik sürecinin işleyişi açısından hani tırnak içinde bir kolaylık sıralaması yapsak nasıl bir tablo çıkar ortaya? Tabii ki kişisel durumlar her şeyi değiştirir ama genel bir fikir vermesi açısından.
Bu çok zor bir soru aslında çünkü kolaylık çok göreceli. Yani sizin İngilizceniz mi daha iyi, Almancanız mı, bütçeniz ne kadar, ne kadar sabırlısınız, bunlar hep işin rengini değiştirir ama sadece kaynaklardaki süreçlerin yapısına, belirtilen engellere ve PISA Test Prep gibi analizlere bakarak tahmini bir sıralama yapmayı deneyelim ama altını çizerek söylüyorum, bu çok genel bir bakış olur.
Bir İngiltere, özellikle baroya kayıtlı avukatlar için SQE ile sınav odaklı, görece daha direkt bir yol sunması, dil şartı ve sınav zorluğuna rağmen ve daha kolay olarak etiketlenmesi nedeniyle belki ilk sıraya konabilir. Yeni mezunlar için yol uzun ama QWE esnekliği bir avantaj olabilir. 2. Amerika Birleşik Devletleri. LLM yolu özellikle NY ve CA'de belirli, yapılandırılmış bir süreç sunuyor. Yine daha kolay olarak belirtilmiş ama LLM ve baro hazırlığının çok yüksek maliyeti, sürecin çok adımlı olması ve sınavın zorluğu ciddi dezavantajlar. Doğru. Üçüncü Kanada, o da daha kolay olarak geçiyor ama NCA sürecinin başındaki belirsizlik, kaç ders sınav çıkacak ve özellikle o articling stajını bulmanın zorluğu onu ABD'nin bir tık gerisine atabilir. O staj bulma meselesi gerçekten önemli bir filtre gibi duruyor. Dördüncü Avustralya, kaynaklarda belirtilen o ek üniversite diploması Master JD gerekliliği ihtimali, süreci hem zaman hem de para açısından çok ağırlaştırdığı için daha zorlu bir seçenek gibi görünüyor. 5. Almanya, 2 zorlu devlet sınavı, 2 yıl zorunlu staj, çok yüksek dil engeli ve farklı sistem yapısı. Elimizdeki verilere göre en meşakkatli ve uzun süreç Almanya gibi duruyor. Daha zor etiketi de bunu destekliyor ama tekrar söylüyorum, bu sadece genel bir çerçeve. Yani sizin C2 seviyesinde Almancanız varsa Almanya sizin için İngiltere'den daha kolay olabilir pekala. Veya bütçeniz çok kısıtlıysa ABD'deki LLM maliyeti daha en başından bir engeldir. Kendi durumunuzu, önceliklerinizi çok dürüstçe değerlendirmeniz lazım.
Gerçekten de her yolun kendine göre zorlukları ve kolaylıkları var. Ama en azından dinleyicilerimiz artık hangi ülkede ne gibi süreçler bekliyor, buna dair daha net bir fikir sahibi oldular. Gördüğünüz gibi yurt dışında hukuk kariyeri evet zorlu ama imkansız değil. Farklı seçenekler var ve doğru planlama, kararlılıkla bu hedefe ulaşmak mümkün olabilir.
Kesinlikle. Burada önemli olan iyi araştırma yapmak, kendi koşullarını iyi tartmak ve adımları dikkatli planlamak. Bir de şunu unutmamak lazım. Dil öğrenmek, kültüre adapte olmak, orada bir çevre edinmek, bunlar da en az sınavları geçmek kadar önemli. Hatta belki daha bile önemli uzun vadede. Ve tabii bürokratik süreçler, başvurular, denklikler, vizeler, bunlar da sabır gerektiriyor, planlanandan uzun sürebiliyor.
Bu detaylı incelemenin ardından bir sonraki analizimizde bu ülkelerdeki güncel avukat maaşlarını biraz daha detaylı karşılaştırmayı, baro sınavlarının içeriğine ve o kritik staj bulma meselesine dair stratejilere daha yakından bakmayı düşünüyoruz.
O yüzden bu yolculukta birlikte ilerlemek için bizi takipte kalmayı unutmayın diyelim.
Ve son olarak dinleyicilerimizin biraz üzerine düşünebileceği bir soruyla bitirelim belki. Tüm bu sınavları geçtiniz, denkliği aldınız, stajı buldunuz diyelim. Ama işin bir de kültürel boyutu var. Farklı bir hukuk kültürüne, belki farklı iş ahlakına, müvekkil ilişkilerine, ofis içi dinamiklere adapte olurken bir Türk hukukçu olarak ne gibi beklenmedik zorluklarla karşılaşabilirsiniz? Ya da tam tersi, bizim kültürümüzden gelen hangi özellikler size orada bir avantaj sağlayabilir? Bu da en az sınavlara hazırlanmak kadar üzerinde düşünülmesi gereken bir konu bence.